Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatih Doğan Bursa YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda ilk defa bugün yapmış olduğum transferlerin kutu açılımını yapacağım sizlere. Nasipse kümeslerimize geçelim. Bomba transferler var. Nürnberglerimiz var. Farklı farklı tepeli Nürnberglerimiz var. Düz Nürnberglerimiz var. Ardüzyo var. Değişik şeş postalarımız var. Ayrıyeten platin postalarımız var. Hepsini tek tek çıkaracağım sizlere. Bu arada sizlerden ricam Fatih Doğan Bursa kanalına girip oradan ücretsiz abone olabilirsiniz. Akabinde bir beğeni yaparsanız memnun oluruz. Sizlerin desteğiyle 1000 abone açtığımızda daha bol çeşit, daha güzel kuşlarla karşınızda olacağım inşallah. Şimdi kollerimi içeri alıp kutu açılımını yapacağım. Geçelim içeriye doğru. Kollerimi şöyle devamını da getireyim ben. Postalarımızı biraz sona bırakalım. Türkiye'de nadir olan renklerle yürüyelim. Akabinde zaten elimde olan Türkiye'de nadir olan tepeli Nürnbergler var. Bunlar dört renk oluyor. Sarı, siyah, mavi, düz mavi, bir de mavi kolonlu oluyor. Şu an mavi kolonlardan transfer ettik. Sakarya Akyazı'dan kuşlarımızı transfer ettik. İsim vermeyelim kim olduğunu. Kendi kümesimde de mevcut benim tepeliler. Şu şekilde içeride de gösterebiliriz tepelerimizi. Bu şekilde evet, zaten sabuni olanlar, kolonlu olanlar, bunlar üretmeye başlamıştık. Düz mavilerini de üretmeye başladık. Siyahları zaten paylaşmıştım sizlerle. Devamında da bak şu şekilde gösterelim. Direkt karşıdakiler anaç takımımız. Burada ürettiğimiz yavrularımız var üstte. Sabuni geçiyor bunlar, kolonlu olanlar. Bu öten genç erkeğimiz. Siyahlarımız var. Düz mavi takımımız var. Transferlerimizde düz mavi takımı da var içerisinde. Şimdi tek tek onları sunacağım sizlere. Böyle başlayalım yavaş yavaş. Evet, bu şekilde zefiri siyah. Oradan kapıyı kapatabilirsek.
Çünkü bunlara yeni geldi. Bunları ayrı tutacağız burada. Direkt içlerine salmayacağız. Bu şekilde biraz yaklaşalım, yakından gösterelim kuşlarımızı. Böyle siyah kapaklı, tepeli Nürnberg. Bunlar da güzel kuşlar. Bunlar teşekkür ederiz abimize de. Bizi kırmadı. Şöyle salalım. Bu şekilde gösterelim. Siyahtan devam edelim aynı şekilde. O ilk saldığımız dişimiz sanırım. Bu şekilde bakın. Hata yok kuşlarımızda. Tertemiz. Sadece kanatlar siyah. Geç bakalım maşallah. Maşallah oğlum gel. Gel yavaş. Geç bakalım. Siyahtan devam edelim. Bugün bol çeşit var. İlk kutu açılımımız bizim. Bu da dişimiz olacak inşallah. Bir erkek, iki dişi var sanırım. Arkadaşlar güzel çeşitlerle, güzel ırklarla sizlere buluşacağız. Fakat beğeniye ve yoruma ve abone olmaya ihtiyacımız var. Bakın mübarek Ramazan günü terledim. Sizlere bir şeyler sunabilmek için. Evet. Bunlar da farklı kuşlarımız. Bunlar da tepelinin mavi ve kolonlu olanları. Bunlar da kolondan düşecekler. Biraz daha hayvanlar genç. Biraz da yol yorgun hayvanlar. Bu şekilde 3 tane siyahımız var. Mavilerimiz bu şekilde bakın. Tepeli Nürnberg olarak geçiyor bunlar. Bu şekilde koyalım. Evet. Bu şekilde biraz daha bu kızma takımımız. Kızma kuşumuz tüyüne gayet güzel girmiş. Kolonlu. Maşallah. Koyalım. Bombaları sona saklıyorum. Şöyle oraya gösterelim kuşları. Ben buradan onun devamını alacağım. Bunun devamı var buradan. Evet. Mavi kolonlardan devam edelim bu şekilde. Mavi kolonlarımız iki takım. Devamını da bulayım bakalım. Nasıl bulacağım şurada.
Bu şekilde mavi kolonlu. Ensesinde biraz lekesi var ama soy temiz. Şöyle devam edelim. Maşallah güzel kuşlar göndermiş abimiz. Evet. Devamında şöyle devam edelim. Maşallah. Bunlar Türkiye'de nadir olan, hatta yok denecek kadar az. Ben de zaten üretimine başladım. Şu anda anaçlarımın yavruları çıkmış durumda. Bunların kolonsuzları da var diğer kümesimde. Onları da gösteririz. Burada gelenler içinde de var. Bunlar yani piyasadan biraz daha üst, yani jumbo boy olarak adlandırıyoruz. Şu şekilde sabunu geçiyor bunlar. Krem sabuni. Tepe yerinde jumbo boy. Bakın salayım kuşu. Şu şekilde. Maşallah. Bu transfer büyük transfer arkadaşlar. Benim kümesim için. Nürnberg'de daha da kuvvetlendik. Bakın bu şekilde. Maşallah. Evet, bombalar geliyor. Bunlar Tepeli Nürnberg kremin kolonsuzu. Bakın bu şekilde. Kolonsuzu tertemiz. Maşallah. Gel bakalım gel. Gel oğlum gel. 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 Bu şekilde bakın. Şöyle devam edelim. Böyle biraz posta tarzı olsun elimizde. Şöyle gösterelim. Bunlar bir takımda Arduzio var herhalde. Bunlar da Arduzio posta geçiyor. Bu şekilde bunlar kolonlu geçer. Bir de sineklisi var. Bu şekilde. Bunlar biraz daha serttir. Gel bakalım diğer Arduzio'muzu da gösterelim. Bu şekilde kalıplı. Bakın. Çok güzel. Bu videomuzun izlenmesini çok bekliyoruz. Yani sizleri güzelliklerle buluşturmaya devam edeceğiz. Şöyle devam edelim. Tepeliden yürüyelim. Böyle bir tane de tepeli mavi kolonsuz erkek. Bu şekilde bakın çok güzel. Nadide kuşlardan.
Şöyle bu tarafı güzel net gösterelim. Gayet güzel. Akabinde abimiz boş durmamış, üretmiş. Bakın bu şekilde Nürnberg'in şu anda en tutulanlarından siyah kanat Nürnberg geçiyor bunlar. Bakın göz çerçevelerine, gagalarına. Zaten kümesimde de mevcut. Videonun başında göstermiştim. Evet. Bu şekilde bakın. Bunlar da böyle. Takım inşallah. Çok güzel. Abimizin emeğine sağlık. Nürnberg'de bizi bir level daha atlatacak inşallah. Bu şekilde. Burada şu anda bir de bombalar geliyor. Bunlar yavru takım ama Türkiye'de şu anda nadir. Bende de üretmeye başladım. Anaçları videonun başında göstermiştik. Bakın bu şekilde. Böyle bir takım yuva kardeşi. Mavi kanat Nürnberg. Bunlar daha yavru. İnşallah bunların da üretimi devam ediyor kümesimizde. Böyle. Bu şekilde bakın. Gayet güzeller. Böyle. Posta tarzı kuşlarımızı dış kümesimizde paylaşacağız inşallah. Onları da oraya atacağız. Videomuzu orada devam edeceğiz. Durduralım.